Çalışan anne baba olmak gerçekten çok zor. Çocuklarımızı evde bırakıp bütün günü ofiste geçiriyoruz. Odaklanmaya çalışıyoruz ama bir yanda da aklımız sürekli onlarda kalıyor. Ben de bazen koştura koştura eve gidip her şey yolunda mı diye bakıyorum. Genelde neşe içinde bakıcıyla oynuyor oluyorlar. Hemen işe dönmem lazım. Öğlene kadar bitirmem gereken dokümanlar var. Of, şimdi de bakıcı bir türlü uyutamıyormuş. Benden yardım istiyor. Ofisteyken bebeğime göz kulak olmanın başka bir yolu olmalı. Geçenlerde çok yakın bir arkadaşım Invidyo'dan bahsetti. Denemeye karar verdim. Kurulumu çok kolay oldu. 2 dakikada kendim yapabildim. Artık gözüm arkada kalmıyor. Kafam rahat. Invidyo çocuklarımı hem canlı izlememe imkan veriyor hem de geriye dönük kayıtlara bakabiliyorum. Eğer Invidyo görüntüde daha önce tanımadığım birini görürse bana hemen haber veriyor. <laughs> Ama teyzenizin geldiğini görünce her zaman çok mutlu oluyorum. Sisteme yeni kişiler ekleyebiliyorum. Böylelikle bir daha Öykü teyzesi gelince alarm vermeyecek. Invidyo'da gülme bulma özelliği de var. Bebeğimin gülüşlerini cep telefonuma bildirim olarak alabiliyorum. Ayrıca tüm bu gülme fotoğraflarından albümler oluşturuyor. İstediğim zaman indirip paylaşabiliyorum. Invidyo'nun bebeğim ağlayınca bana haber vermesi de harika bir özellik. Uygulama üzerinden bebeğimle konuşabiliyorum. Bazen benim sesimi duymadan hiçbir şekilde sakinleşmiyor bizim yaramaz. Canım, yarım saat sonra yanındayım. Seni çok seviyorum. Günün özeti videosunu da çok seviyorum. Gün içerisinde kaçırdığım her şeyi 2 dakika içerisinde görebiliyorum. Böylece ne olup bittiğini anlamak için saatlerce video kayıtlarını izlememe gerek kalmıyor. Invidyo'yu aldığımızdan beri çok mutluyum. Daha az endişeleniyorum ve en önemlisi bebeğimin güvende olduğunu biliyorum.